Oh, o Hasibe de artık oğlumun evinde baş köşeye kurulur, oturur kurum kurum.
Havasından da geçilmez haspamın.
Size ne canım? Ne yaparsa yapar. Kız anasını evine almayacak mı?
Alır tabii canım. Aa bize ne? Ben ne dedim ki? Fazıl Bey zaten içim yanıyor. Oğlum evi terk etmiş. Ay nasıl özlüyorum, nasıl özlüyorum. Vallahi burnumda tütüyor çocuk ayol.
Bak ya. Anne bebe ölmedi, ölmedi. Az öteye taşındı. Ne kıymetli oğlunuz varmıştı ya.
Kıymetli tabii Cemal. Sizin gibi o da benim bir kuzum.
He tabii. Ama o kınalı uzun galiba. Ya beni bu konaktan elinle atıyorsun, bir damla gözyaşı dökmüyorsun. Ali abim kendi isteğiyle gidiyor, hüngür hüngür ağlıyorsun anne ya. Tabii. İsmet kim ki?
<laughs> Ayol siz Ali'yi mi kıskanıyorsunuz yoksa?
Ya annem kıskanmak değil de yani bir gerçeği dile getiriyoruz diyelim. Şimdi bak eğri oturalım doğru konuşalım. Ali'yi bizden başka türlü seviyorsunuz.
Evet ya.
Yani resmen onu ayrı tutuyorsunuz ya. Yalan babam.
Ya bana bakın. Boş boş konuşmayın. Bugüne kadar hanginizi diğerinizden geri bıraktık? Hepinize eşit davranmadık mı?
Ya tamam baba kızma Allah'ın aşkına yani. Az daha oturursak dayak yiyeceğiz ha. Kalk lan.
Bekle bekle dur. Ben de geliyorum.
Babam haklı.
Terbiyesizler. Refika.
Efendim?
Siz de uzatmayın artık. Bu husubet bitsin. Yarın alın hediyenizi, hayırlı olsun gidin.
E gideceğiz tabii Fazıl Bey. Aa, ortalığı boş mu bırakacağım? Yani biraz kırıldım falan ama olsun. Orası benim oğlumun evi.
Anne. Canım. Ben şimdiden söyleyeyim de sonradan moralmanlarım bozulmasın. O anakonda Hasibe kesin laf sokar.
O zaman beraber gidelim kız Safiye. Ha? Eğer bir şey söylerse ağzının payını veriveririz.
Ya tövbe tövbe ya. Ben size oraya barışın diye gönderiyorum ya. Siz sanki savaşa gidiyorsunuz.
Ya babam, o Mavi bana düşman oldu ya. Kusura bakmasın da asıl benim ona düşman olmam lazım. Ben gitmem.
Ya gitmeyeceğim gitmeyeceğim yok. Hatanın büyüğü sizde. Kızı delirtmişsiniz. Gidip barışacaksınız.
Üf, iyi, tamam giderim. Ama sırf senin hatırın için yani. Giderim ama tribimi de atarım.
Anlamadım Safiye. Neyini atarsın?
Ay aman boş geç Allah aşkına Fazıl Bey. Bu da yeni laflardan. Boş geç hadi.
Bana bakın. Size bir daha söylüyorum. Gidip orada yeniden kavga çıkarmayın.
Aa, çıkartmayız ayol. Biz çocuk muyuz yani? Tövbe ya Rabbim. Aa.
Yok, ben çıkarmam.
Gene zift gibi koymuş. Ben açık içiyorum çayı. Öğrenemedin mi hala? Başkalarının arkasından atıp tutmayı iyi biliyorsun da çay koymayı pek beceremiyorsun galiba Servet Hanım.
Kusura bakmayın. Hemen değiştiriyorum.
Tavşanım, ne yapıyorsun?
Ne yapayım İsmet? Bir çay içeyim dedim, kapkara bir şey getirmiş önüme.
Ya Pembe, sen bu Servet'e niye böyle eziyet ediyorsun ya? Acaba başka bir şey sinirleniyorum da bu karıdan mı çıkarıyorsun hırsını?
Ha. Bugün şirketten çıkarken görmüştüm. Demek gelip beni sana şikayet etti.
Yok kızım, ne şikayet edecek? Şikayet değil de yani ben patron olduğum için gelip bana anlattı hadiseyi. Üzülmüş, kırılmış vallahi kadın ha.
Gelip beni sana ispikleyeceğine işini doğru düzgün yapmaya çalışsın.
Pembe, bak işini iyi yapmasını istiyorsan düzgünce ne söylersin. Öyle kalp kırmanın, ezmenin, büzmenin manası yok. Yani öyle depeden depeden hareketlerle olmaz o iş. Vallahi kızarım ben böyle şeylere ha.
Abicim, şimdi benim karım da bu evin bir hanımı değil mi? Sen elin hizmetçisini savunacağım diye pembişime niye çıkışıyorsun?
Kes lan sesini. Hizmetçi diye yani hor görmek mi lazım?
Cemal? Ne oluyor canım burada? Ne tartışıyorsunuz böyle hararetli hararetli?
Ya Pembe bizim Servet'e eziyet ediyor da kadıncağız kırılmış, üzülmüş. Onu konuşuyorduk. Al işte bak. Safo da bu evin hanımı. Hiç ondan gördünüz mü böyle hareketler?
Cemal abi, senin bu Servet'e olan aşkın nedir ya? Ablam kovuyor, sen geri aldırıyorsun. En ufak bir şeyde gelip sana şikayet ediyor. Avukatıymışsın gibi çatır çatır onu savunuyorsun. Hayır yani sen niye koruyorsun ki bu kadını? Bilmeyen de seni ona gebe sanır.
Lafa bak ya, Allah'ın aşkına lafa bak. Kızım benim ne gebeliğim olacak? Ben patron olduğum için çalışanlarımın problemleriyle ilgilenen bir adamım yani. Bir de vicdanlıyım. Ezilenin, büzülenin, üzülenin yanındayım her zaman. Onu da çektim yani.
Ya bırak abi Allah'ını seversen ya. Ezdik de ne yaptık kadını? Suyunu mu çıkardık?
Tamam lan tamam. Akşam akşam darladınız adamı. Ne haliniz varsa görün ya.
Ay vallahi ben de bir şey anlamadım canım. Sanki bizim bütün dertlerimiz bitti. Servet'in dertleriyle uğraşacağız. Allah Allah. Cemal bekle ben de seni. Bir dakika bir dur.
Sen nereye tavşanım?
Begüm'e gidiyorum. Akşam gel de biraz laflayalım dedi. Bir sakıncası yok herhalde.
Yo. Ne sakıncası olacak? Ben bırakayım seni.
Yok, ben kendim giderim. Görüşürüz.